Evet hocam, başla.
Murat Bey gel kardeş, tek tek böyle dalları vur.
Tek tek vur ki dökülmeye dibine.
Tek tek vur ki
Şey çok germeyin ki ortası.
Abi.
Ha şöyle olsun ha.
Abi yok mu hocam? Yok. Yere döküyor.
Bizim köyde bir savarımız var bu bahçe kadar.
Küçük ya.
İleri gel abi.
40 kişiye bir gazoz. Yarısı da konserve gel.
Dalın altına gelin.
Hafta neler derler ha. 40 kişiye bir gazoz, yarısı da konserve gel.
Boşa geliyor. Şöyle geç. Şöyle. Ya çok germeyin. Abele ha abele.
Küçük dalları sıkıyor hocam. Böyle çık ve küçük tepeden küçükleri de
Şurada bir değnek olacaktı. Böyle ufak ufak tıkınacak.
Biraz daha sağ tarafa doğru gelin.
Küçük de şey, mendil.
Çok kaldırmayın ya.
Ben diyorum.
Gelmeyin.
Bunca ola.
Hocam hemen hocamı al gel, silkelerlerken alak.
Feyzi hocam sen gel.
Buradayım.
Bedrettin Bey tam köşeden tut kardeş. Tam köşeden.
Gel buraya Feyzi Hoca.
Gel gel. Tutsun burada gel. Feyzi hocam gel yanıma.
Gel gel buraya.
Gel lan bire. Sen gel bu tarafa.
Al hocam. Al hocam. Evet hocam.
Efendim Keban'da bugün Elazığlı şairlerle, yazarlarla unutulmaz bir gün geçiriyoruz. Keban'ın dutunun çok kıymetli ve çok özel bir dut olduğunu burada duyduk, dillendirdiler. Feyzi Hocam'a ben uzatmak istiyorum. Keban dutunun farkı ne?
Efendim, Keban dutunun özelliği şudur. Yani gerek toprağının mineral özelliğinin çok olması, güneşi çok iyi alması, dolayısıyla tadı aroması çok farklı. Yani bir başka memlekette bu dutun tadını, özelliğini bulamazsınız efendim.
Değil mi?
Evet efendim.
Ahmet Bey.
Tutan yiyecek.
Feyzi Hocam'a katılıyorum.
Niye bırakın?
Ahmet Bey, dut şiirini de okuyabilirsiniz. Dut şiirini.
Dut şiirini zaten okumuştum.
Bir daha okusanız daha iyi olur. Burada.
Keşke Sayın Hocam bu Keban dutunun coğrafi işaretinin alınması için yetkililer böyle
Kimidi bir şiirinde
Alınmamış mı ya?
Alınmamış maalesef. İlgililer gerekli çalışmayı yapabilse yani.
Doğan abi bu nedir, tut mu?
Yeni dostlarımın isteği üzerine Dut şiirimi tekrar okumak istiyorum. Şimdi dut zamanıdır. Fakir meyvesidir. Ne desek azdır. Kuşları var, rengi siyah beyazdır. Havalar ısındı, mevsim de yazdır. Bizim elde şimdi dut zamanıdır. Avuç ile yerim, doymam tadına. Pekmezi güç verir erkek kadına. Kaynatıp urcuk yap er muradına. Bizim elde şimdi dut zamanıdır. Yedikçe açılır gözümde perde. Vitamin deposu devadır derde. Murdur şırası ilaçtır her yerde. Bizim elde şimdi dut zamanıdır. Bir kardeşiniz var burada canlar. Gurbetin halinden şairler anlar. Evim evindir ey baylar bayanlar. Bizim elde şimdi dut zamanıdır. Bilesiniz Türktür söyle sopum. Kebanı tanıtmak istiyor yapım. Buyurun, herkese açıktır kapım. Bizim elde şimdi dut zamanıdır. Ahmet'im misafir başım tacıdır. Herkes benim ile kardeş bacıdır. Bir tatlı muhabbet tek amacıdır. Bizim elde şimdi dut zamanıdır. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Efendim, Kebanlı dostlarımız, Kebanlı şair, yazar, sanatçı arkadaşlarımız bugün bize unutulmaz bir gün geçirdiler. Onların sayesinde Keban'da uzun yıllar hafızamızdan, hatıramızdan çıkmayacak güzel günler geçirdik. Güzel bir gün geçirdik. Tabii bizi bu bahçede, bu güzel bahçedeki dut ağacında ikram ettikleri dutu yedikten sonra da artık Kebanlı dostlarımıza veda edip Keban'dan ayrılacağız.
Tavan çok küçüktü ama.
Onlara bugün bize göstermiş olduğu bu sıcak ilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Yine bekleriz efendim.
Her zaman bekleriz.
Her zaman bekleriz.
Kapımız açıktır. Memnuniyetle. Saygılar.
Bu tarafa doğru gelin, bir dal daha silkeleyelim.
Nereye doğru?
Şu tarafa kayalım.
Ya çok değil. Bu dalın altına Şöyle.
Hakikaten nefis ya.
Yeterli.
Şöyle hocam, şöyle. Biraz böyle gel hocam. Şöyle gel gel gel.
Uzunlamasına.
Fuat Bey bu.
Biraz daha kayın hocam, biraz daha kayın. Ya çok germeyin ha.
Bir daha kayalım böyle.
Biraz daha kayın, biraz daha kayın.
Dalın altına da gelse.
Hangisi? Bak şöyle, şöyle gel hocam. Hocam şöyle gelin.
Tarafa da kayalım.
Hocam şöyle gelin. Gel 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 gel.
Gel geniş alalım.
Yavaş. Tamam abi. Dur, dört kişi. Ha. Biraz daha kay abi, biraz daha kay.
Biraz daha tele doğru, tamam.
Abi en azından bu yeter. He, buna esas.
Yeterli mi?
He, bunu
Verseniz birkaç dal daha.
Yesinler hele bunu.
Vurma, bir yakın görüntü alalım.
Dutlardan yine.
Yeter ya. Heh, sabit tutun hocam.
Böyle yere indirin ye.
Sabit sabit tut hocam.
Vallahi gel gel.
Kardeş bunun yarısı yere yarısı şeyle.
İndirin böyle yere indirin yavaş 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 yavaş.
Fuat Bey sen in, gerekirse diğer tutlardan ben böyle bu tarafa bakan dallardan şey
Kardeş Alında.
Abi.
Her şeyi hesap hesap tut.
Almayanlar alsınlar. Buyursunlar.
İsmail. Gel yavrum.
Kardeş teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun hocam.
Harika ya. Günahkan abi. Dutun kralı
Şurada geliyorsun.
Sen de bilir misin sen?
Hasan Bey.
Demin söyledim sen duymadın.
Ne?
Daha olmamış.
Her şeyi hesap hesap tut.